Merhabalar. Teknofest'te eğitim teknolojileri alanında başvuruyorum. Projemin adı Online Eser İnceleme Sistemi. Projem öğretmenler ve okul idarecilerinin kullanacağı bir sistem olacak. Gerek okul yöneticileri gerekse öğretmenlerle yapmış olduğum görüşmeler sonunda e, eserleri incelemek için çok fazla vakit kaybettiklerini, zamandan ve me- mekandan bağımsız olarak çalışamadıklarını dile getirmektedirler. Öğretmenler bazı derslerinin boş geçtiğini, bundan dolayı da eser incelemelerinin online bir ortamda yapılmasının çok daha iyi olacağını belirtmişlerdir. Bundan yola çıkarak online eser inceleme sistemini tasarlamaya başladım. Bu sistem sayesinde öğretmenler zamandan ve mekandan bağımsız olarak il ve ilçe milli eğitim müdürlükleri tarafından yapılacak şiir, kompozisyon ve resim yarışmalarını kendileri objektif bir şekilde zamandan ve mekandan bağımsız olarak değerlendireceklerdir. Bu sayede dijital dönüşüme bir katkı sağlamış olacağız.